Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Korudeğirmen Köyü'ndeyiz. Korudeğirmen Köyü'nde arkamda gördüğünüz üç bin dört yüz yirmi bir metrekare bir arazimizi çekmeye geldik. Hobi bahçesine uygun, e, dereyle arasında resmi yol var arazimizin. Yani resmi yolu var, suyu var. Köye yakın, hiçbir sıkıntısı olmayan bir arazideyiz. Şimdi şöyle arazimizin içine de girelim. Şöyle şu an arazimizin içerisindeyiz. Arazimizin etrafı tamamen tel avluyla çevrili. İçerisinde meyve, çeşitli meyve ağaçları var. Şöyle şurada sürgülü bir adet kapısı var. Araç girişine uygun. Şöyle biraz devam edelim. Zemini düz. Gönen'e en yakın köylerden birindeyiz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Resmi yolu var. Aynı zamanda dereye cephe. Şöyle içerisinde damlama sulama sistemi de hazır kurulu zaten. Şöyle. Çeşitli bir sürü meyve ağaçları var. Şöyle boruları göstereyim tekrardan. Hobi bahçesine uygun dediğim gibi konteyner koyabilirsiniz. Köye çok yakınız. Araçla içine kadar gelebilirsiniz. Yani biz şu an Aralık ayındayız. Araçla aynı şekilde dibine kadar geldik yerin.
Yerimiz böyle bu şekilde. Zaten sınırları tam dikdörtgen şekilde ama ben yine drone görüntüsünden de sınırlarını tam çizeceğim. Oradan da inceleyebilirsiniz. Şimdi ben size dereyi göstereyim, yolu göstereyim tekrardan. Şöyle yerimizin kapısı, sınırları. Burası resmi yol. Şöyle şurada dere var. Onu da göstereyim size. Çok da güzel akıyor. Bu şekilde Gönen'in en yakın köylerinden birindeyiz. Dediğim gibi hobi amaçlı rahatça kullanabileceğiniz bir yerdeyiz. Market, cami, kahve bulunan bir köydeyiz. Detaylı bilgiler için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.